Kesikli ortak olasılık dağılımı örnek soru 4. Bu videomuzda kesikli ortak olasılık dağılımı konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Let x and y be two discrete random variables with the joint probability distribution. Bu şekilde bize olasılık dağılımını vermiş. İki tane ayrık rastgele değişkenimiz söz konusu. Bunların oluşturduğu ortak olasılık dağılımı da burada. X rastgele değişkenlerimiz 0, 1, Y rastgele değişkenlerimiz eksi 1, 0, 1 ve ortak olasılıklar, yani x'in 0 iken y'nin eksi 1 olmasının olasılığı bu. Bu şekilde tablomuz verilmiş. Devam edelim. A new random variable z is defined as, yeni bir rastgele değişken tanımlanıyor z olarak. Z eşittir mutlak değer içinde y'nin karesi eksi x biçiminde tanımlanmış. Buradaki bu düz çizginin mutlak değer olduğunu açıklamış burada ekstradan. Söylemese de anlamamız lazım zaten onu. A şıkkında find the probability distribution FZZ of the random variable z. Bizden A şıkkında bu yeni tanımladığı z rastgele değişkeninin olasılık dağılımını istiyor. Yine bu şekilde tablo olarak verebiliriz veya bir parçalı fonksiyon olarak verebiliriz bunu. Şimdi öncelikle z'nin rastgele değişken değerlerinin ne olduğunu belirleyerek başlamalıyız. Buradaki x ve y'nin rastgele değişkenleri mevcut. Bunlarla belirleyeceğiz zaten. Burada yerlerine koyarak z'nin alabileceği rastgele değişkenleri göreceğiz. X'inkiler 0, 1 zaten. X0, y eksi 1. Her bir durumu inceleyeceğiz. X0, y0. X0, y1. X1, y eksi 1. X1, y0. X1, y1. Buradan z eşittir y'nin karesi eksi x. Rastgele değişkenlerimize gelelim. Y'nin karesini alırsak eksi 1'in karesi 1 eder. Çıkartırsak 1'den 0'ı 1 eder. Bunun karesini aldık 0, 0'ı çıkarttık yine 0. 1'in karesini aldık 1 çıkarttık 1. Eksi 1'in karesini aldık 1 çıkarttık 0. 0'ın karesini aldık 0 çıkarttık eksi 1 ama mutlak değerini alıyoruz 1. 1'in karesini aldık 1 çıkarttık 0. Z rastgele değişken olarak 0 ve 1 değerini alabiliyor sadece. Şimdi Z'nin 0 olduğu durumdaki olasılıklar nereden gelecek? Z nerede 0 oluyor? X ve Y 0 iken, x1 y eksi 1 iken, x1 y1 iken bunların olasılıklarını toplayacağız. X0 y0 buradan 0.1, x1 y eksi 1 buradan 0.2, X1 y1, o da buradan 0.05. Toplarsak 0.35 olarak burayı bulduk. Geçelim z'nin 1'ine. Z rastgele değişkenin 1 olduğu duruma. O ne zaman gerçekleşiyor? X0 y eksi 1 iken burada 0.2 artı x1 y eksi 1 iken x1, biz neyi arıyoruz? 1'i. X1 y0 iken x1 y0 iken burada 0.3 artı x0 y x1 y0 iken bir de gerçekleşiyor. Onu zaten aldık. Y0 x1 y0 iken aynı şeye geliyor burası. Yok. X0 y1 iken ters bakmışız zaten oraya. X0 y1. Zaten geriye kalanlar belli. Orada boşu boşuna ecel telleri döktük. Burayı topladığımızda 0.65 geliyor. İkisini topladığımızda 1 edecek zaten. Orada çok basit şeyleri karmaşıkmış gibi yaptım. Yani bulup yerlerine yazıyoruz sadece. Şimdi Z'nin tablosunu verebiliriz bu şekilde. 0 rastgele değişkenimiz, bir de 1 rastgele değişkenimiz var. Buraya F Z Z eşittir P Z Z de diyebiliriz. Bunların rastgele değişkenlerin olasılık değerlerimiz burada 0.35, 0.65 veya bunu bir parçalı fonksiyon olarak da yazabiliriz. Yapanın biraz keyfine kalmış o. F Z Z 0.35 Z rastgele değişkeni 0 iken 0.65 Z rastgele değişkeni 1 iken 0 otherwise. Böylece A şıkkını halletmiş olduk. Şimdi gelelim B şıkkına. Calculate conditional expectation of Z given x1. X'in 1 olduğu durumda Z'nin koşullu olasılık dağılımının beklenen değeri istenmiş o durumda. Şöyle E Z X1 Conditional expectation istenmiş. Conditional distribution istememiş burada. Ama onu bulmadan tabii ki bunu yapamayacağız. Burada bunu hesaplayabilmek için öncelikle bunun olasılık dağılımına ihtiyacımız var. X'in 1 olduğu durumda Z'nin koşullu olasılık dağılımını yazacağız öncelikle. X'in 1 olduğu durumda Z'nin dağılımı, Z'nin zaten iki tane rastgele değişkeni var. Şunları hesaplayacağız. Z 0 iken, Z'nin 0 olması x1 iken Bir de z'de iki tane rastgele değişkenimiz var zaten burada. 1 olması x1 iken. Buradan yeni bir olasılık dağılımı elde edeceğiz. Bunu da şöyle aşağıda x'in marjinal olasılık dağılımında x'in 1 olduğu olasılık değerimiz bulunacak. Yukarıda ise z'nin 0 olması. X1 iken z ne zaman 0 oluyor? X1 iken z'nin 0 olduğu durumlara bakalım. X'in 1 olduğu, z'nin 0 olduğu iki tane var. Yukarıda ise şu ikisi yer alacak. P x1 y eksi 1 artı yukarıda bu ikisinin kesişimi bulunuyor çünkü. Yukarıda ikisinin kesişimini yazmam lazımdı. Ben direkt hesabına başladım. İkisinin kesişimi bunlar zaten. X'in 1, y'nin 1 olduğu. Tamam. Bunu hesaplayacağız. Buraya geldiğimizde aşağıda yine x'in marjinal olasılık dağılımını bulup orada x'in 1 olma olasılığına bakacağız. Yukarıda x 1 olduğunda z ne zaman 1 oluyor ona bakacağım. X'in 1 olduğu durumda z'nin 1 olması. X'in 1 olduğunda z'nin 1 olduğu bir tane var. O da burada. Bunun yukarısına da x1 y0 geliyor. Bu ikisinin kesiştiği durum sadece şurada var. Şimdi bunları tek tek yukarıdaki ortak olasılık dağılım tablomuza bakarak hesaplayacağız. Onları kötü biçimde köşeye sıkıştırdım. Ama bize önce x'in marjinali lazım. X'in marjinal olasılık dağılımını bulalım. Şuraya bir x'in marjinalini bulalım. X'te zaten marjinalinde iki tane rastgele değişkenimiz olacak. Aşağı doğru topladık. X'in 0 olduğu durum 0,35. Bunu aşağı doğru topladık. 0,35 mi ediyor? 0,45'miş. Onu da doğru toplamadık. Bunu aşağı doğru topladık. 0,55. Tamam. Şimdi bu ikisinde de alt tarafın 0,55 olduğunu biliyoruz. Şunun sol tarafına doğru hesaplayacağım. 0,55. X'in 1, y'nin eksi 1 olduğu. X'in 1, y'nin eksi 1 olduğu. X'in 1, y'nin eksi 1 olduğu 0,2. X'in 1, y'nin 1 olduğu. X'in 1, y'nin 1 olduğu 0,05.
Bunu hesaplayacak olursak 0,25 bölü 0,55 yaparsak 25 bölü 55 olur. Virgülleri atarsak onu da sadeleştirmeyelim. Şimdilik böyle kalsın. Buna geçelim. Bunda da paydamız yine 0,55 olacak. 0,55. Yukarıya x1 y0 gelecek. X1 y0 0,3 o. 0,3. Yani bu da yanına sıfırını koyarsak 30 bölü 55 oluyor. Buradan zaten x'in 1 olduğu koşul altında z'nin koşullu olasılık dağılımını yaptığımızda toplamının 1 çıkması gerekiyor. Şimdi z x'in 1 olduğu koşul altında z'nin olasılık değerleri gelecek buraya 0, 1. Burada da z'nin x'in 1 olduğu koşul altındaki olasılıkları gelecek buraya. 25 bölü 55 bu. 30 bölü 55 ise bu. Şimdi bunun beklenen değerini bulmak ise çok kolay. 0 ile bunu çarpacağız. 1 ile bunu çarpıp toplayınca x'in 1 olduğu koşul altında z'nin koşullu olasılık dağılımını hesaplamış olacağız. 0 çarpı 25 bölü 55 artı 1 çarpı 30 bölü 55. Burası 0 eder gider ve buradan 30 bölü 55. Bunu da 5 ile sadeleştirirsek 6 bölü 11 olarak x1 olarak verildiğinde z'nin koşullu beklenen değerini hesaplamış oluruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalayacağız. Başka bir altta şık var mı? Yokmuş. Bu şekilde burada noktalıyoruz.